Artan iş yükü, giderek kötüleşen çalışma koşulları, sürekli ertelenen atamalar, torpilli kadrolaşmalar, angarya ve mesai gaspı, sürgün gibi kullanılan rotasyonlar ve her geçen gün eriyen maaşlarımız. Şimdi önümüzde 8. dönem toplu sözleşme süreci var. Temmuz ortasında başlayacak, yani 1 Ağustos'ta masa kurulacak. Ancak biliyoruz ki bu masa biz kamu emekçilerinin masası değil. Çünkü
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Çünkü yine masada yetkili sendika olarak iktidarın sendikamız dediği yandaş sendika oturmaktadır. Grev hakkımız yok sayılıyor. İLO sözleşmeleri ve anayasa maddeleri hiçe sayılıyor. Kamu emekçileri adına karar verme yetkisi bir kez daha iktidarın memurlarına bırakılıyor. 14 yıldır aynı oyun oynanıyor. 7 kez denendi, 7 kez kaybetti. Bu gidişe dur demenin zamanı gelmiştir. Artık yeter diyoruz. Satış sözleşmelerine, sahte mütabakatlara geçit yok. BTS olarak ilan ediyoruz. Gerçek bir toplu sözleşme grev hakkı olmadan mümkün değildir. Masadan değil, sahada kazanacağız. İş yerlerinden sokaklara, meydanlara kadar mücadeleyi büyüteceğiz. Bu kez seyirci değil, öznesi olacağız bu sürecin. Bugün burada yalnızca ücretlerimiz için değil, onurumuz ve geleceğimiz için de haykırıyoruz. Bu adaletsiz düzeni kabul etmediğimizi belirtmek istiyoruz. Grev hakkı istiyoruz. Gerçek bir toplu sözleşme istiyoruz. İnsanca yaşam, güvenceli iş istiyoruz. BTS olarak taleplerimizi aşağıdaki şekilde sizlere iletmek istiyorum. Grevli toplu sözleşmeli sendika hakkı güvence altına alınmalıdır. Kamu çalışanlarının en düşük maaşı yoksulluk sınırı üzerinde bir temel ücret olarak belirlenmeli ve büyümeden pay almalıdır. İlave ek zammın, yani seyyanen zammın tüm kamu emekçilerine ve kamu emeklerine yansıtılması gerekmektedir. Yoksulluk sınırının altındaki ücret gelirlerinin gelir vergisi diliminden %10'a çekilerek sabitlenmesini istiyoruz.
TÜİK yalan, yoksulluk gerçek.
TÜİK yalan, yoksulluk gerçek. TÜİK yalan, yoksulluk gerçek.